Merhaba arkadaşlar. Yatay atış soru çözüm videosuyla beraberiz. Bir önceki dersimizde yatay atışla alakalı temel durumlarımızı göstermiş, formülleri anlatmıştım. Onlarla alakalı da bir miktar soru çözmüştük. Bugünkü dersimizde yatay atışla alakalı biraz daha farklı soru çeşitlerine beraber bakacağız. Hemen bu sorumuzla başlıyoruz. V0 hızıyla cismi yatay olarak fırlatmışız. X, X mesafeleri, şu mesafeler birbirine eşit. H1 bölü H2 oranı kaçtır diye soruyor. Eğer x mesafeleri bu yataydaki yollar birbirine eşitse cismin buradan buraya gelme süresiyle buradan buraya gelme süresi birbirine eşit olacaktır. Yani buraya t dersem buraya da t demem lazım. Yatay atılan bir cisim eşit zaman aralıklarında h, 3h, 5h diye düşeyde yol alır. Yani h1 değeri h ise h2 değeri de 3h kadar olacaktır. Dolayısıyla h1 bölü h2 oranı 1 bölü 3 olur. Şimdiki sorumuzda cisimler şekilde görüldüğü gibi yatay fırlatılmış K ve L cisimleri izledikleri yollar gösterilmiş. Burası 25H, burası da 9H olarak verilmiş. VK bölü VL oranı kaçtır? Bunu hesaplamaya çalışacağız. Şu mesafeye X adını verelim. Burada cismin havada kalma süresi, arkadaşlar buna dikkat edin. Yukarı yatay atış hareketinde şu yüksekliklerin kareköküyle orantılıdır. 25'in karekökü kaç? 5. O zaman bu cisim 5T süre havada kalır. 9H'ın karekökü kaç? 3. O zaman bu cisim 3T sürede havada kalır. X için hatırlarsanız V0 çarpı T yazabiliyorduk. O yüzden X eşittir. K için yazarsak VK çarpı 5T olur. Bakın şimdi L için yazalım. X eşittir VL çarpı 3T olur. Bunları taraf tarafa bölersek X'ler birbirini götürdü, T'ler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yapıp VK bölü VL'yi çekmeye çalışıyorum. VK bölü VL bu durumda ne çıkacak? 3'ü karşıya 5'i karşıya attım. 3 bölü 5 oldu. Cevabımız demek ki 3 bölü 5'miş. Şimdi A noktasından yatay bir cismi fırlatmışız. Cisim K noktasından geçtiğine göre L, M, N, P, R noktaların hangilerinden geçer diye soruyor. Bakın bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Eğer soru çözmeye başladıysanız bunları muhakkak görmüşsünüzdür. Bu da böyle çok klasik bir soru tarzıdır. Şimdi arkadaşlar bu yatay atılan cisim düşeyde bakın H kadar yol almış olsun. Şuraya H diyelim. Şurası H kadar. Yatayda da X kadar yol almış olsun. Bakın buraya H, buraya X dedim. Ve bu hareket T süre sürmüş olsun. Yani A'dan K'ye T sürede gelsin. Bir T süre daha geçince nereye gelir biliyor musunuz cisim?
Düşeyde bu sefer 3H yolunu alır. 1T süre daha geçince düşeyde 5H yolunu alır. Yani burası 3H, 5H diye böyle devam eder. Peki yatayda ne kadar yol alır dersek? Arkadaşlar yatayda aldığı yolda burada x kadardı ya. Yani şunu almıştı. Üzerine bir x daha alır. Bakın 2 kareye 1x demiştik. Burada da 2 kare gitti. 1x daha yol aldı. Dolayısıyla cisim L'den geçer. Daha sonra ne olur? Cisim zaten x, x, 2x yol almıştı. Şimdi 1x daha yol alır. Dolayısıyla P'den geçer. Burada cevabımız L ve P olacaktır. Şimdiki sorumuzda arkadaşlar bir tüfek mermiyi 400 metre bölü saniye hızla A noktasını hedefleyerek atmış. Fakat tabii ki yer çekiminden dolayı mermi A noktasına çarpmayacak. Mermi çekirdeği A noktasının kaç santimetre altına isabet eder? Bize bunu sormuş. Şurada kendimize bir yer açalım. Şuraya alalım. Şimdi cismi buradan attığımızda şöyle bir yol izleyecektir ve burada bir yere çarpacaktır. Şu mesafenin ne kadar olduğunu arıyoruz. Aslında burada olan şey gene yatay atıştan hiç de farklı bir durum değil arkadaşlar. Bakın cisim şuradan yatay atış hareketi yaptırılmış gibi. Yani bize sorduğu şuradaki x mesafesi var ya, aslında burası şurada sorduğu değer. Hatta buraya h diyelim, biz genelde yüksekliği h diyoruz ya. Burada sorduğu değer x mesafesi de şurada 100 metre olarak verilen yer. O zaman şunu yazabiliyorduk ya, x eşittir v0 çarpı t. Buradan başlayalım. 100 eşittir v0 değeri 400. T değerini bilmiyorum. T değeri buradan 100 bölü 400'den 1 bölü 4 saniye olacaktır. Hareket 1 bölü 4 saniye sürmüş. Şimdi 5, 15, 25 ile bunu yapamayacağımı hemen anlarsınız belki. Çünkü 1 bölü 4 saniye, yani çeyrek saniye 5, 15, 25 ile halledilebilecek bir durum değil. Peki ne yapacağız? Devam edelim bakalım. Bir bağıntımız daha vardı bizim. H eşittir 1 bölü 2 GT kare. Burada yerine yazacağım. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T'nin karesi. T'nin karesi kaç? 1 bölü 4'ün karesi olarak yazabiliriz. Buradan ne çıkıyor? 10 bölü 32. Böyle bir kalsın. Bu kadar metre. Ama bana kaç santimetre diye sormuş. 10 bölü 32'yi arkadaşlar yüzde çarparak santimetreye çevirebilirim. Bu durumda ne yapar? 1000 bölü 32 santimetre olacaktır. İşlemi tamamlarsanız o da 31,25 santimetre olacaktır.
Bir başka sorumuz öğrencilerin sıklıkla zorlandığı, çözümlerini karıştırdığı soru çeşitlerinden birisi. Görüntü olarak da sizleri biraz korkutabilir ama inanın çözümü çok çok kolay. Eğik düzlem üzerinde bir cismi böyle yatay fırlatmışız, L noktasına çarpmış, KL mesafesini sorabilir. Biz onu sorduk. Veyahut da ne sorabilir burada? Hareket kaç saniye sürmüştür diye de sorabilir. Onu da zaten çözüm esnasında göreceğiz kaç saniye sürdüğünü. Şimdi bakın yapmamız gereken şey o kadar basit ki. Şu noktaları şöyle birleştiriyoruz ve bizim yatay atış hareketinin aslında şurada X ve H mesafeleriyle alakalı olduğunu görüyoruz. Şimdi şurası 53 derece ise burada 53 derecedir ve burası 37 derece. Burası da zaten dik. 3, 4, 5 üçgeninde 37'nin karşısındaki yer 3K'dır. 53'ün karşısındaki yerde 4K'dır. 90'ın karşısındaki yerde 5K'dır. Şimdi 3K dediğimiz yer neresi? 3K x eşit. X eşittir ve 0 çarpı t olarak yazabiliriz değil mi? O zaman 3K eşittir ve 0 değeri 30. 30 çarpı t diye yazabilirim. H değerini, H değeri de 1 bölü 2 çarpı G çarpı t kare. Yani 4K eşittir 5 çarpı t kare diye yazabilirim. G yerine 10 yazınca 1 bölü 2 G 5 yaptı. Daha sonra ne yapacağım? Geri kalanı çok basit matematik arkadaşlar, artık fizikle bir alakası kalmadı. Yapmam gereken şey şu. Bunu ve 4K eşittir 5T kareyi alt alta yazıp taraf tarafa bölmek. Taraf tarafa böldüğüm zaman ne oluyor? K'lar götürüyor. T'lerin birer tanesi götürüyor. Geri kalan işlemi yapıyorum. 15T eşittir. Şu ikisini çarpınca 120 yaptı. T eşittir 6 saniye çıktı. Demek ki hareket 6 saniye sürüyormuş. Yani bunu sorsaydı 6 saniye derdik. Devam ediyorum. Denklemlerden herhangi birinde T'yi yerine koy. Mesela şunu da koyalım. 3K eşittir 30T diye yazdım. T yerine getirip 6 saniyeyi koyuyorum. 3K eşittir 30 çarpı 6. K değeri buradan kaç çıktı? 120 bölü 3'ten, pardon 180 bölü 3'ten 90. Yo 60 çıkmış. İşlem hatası yaptım. Şurası 60 olarak bulundu. Peki bize neyi soruyordu? Bize 5K'yı soruyor. KL dediği yer 5K'dır. 5K nedir diye soruyor. O zaman K yerine getirip 5'i yazarsak, 60'ı yazarsak 5K eşittir 5 çarpı 60 yani 300 metre olacaktır. İşte bunu da çözmüş olduk. Şimdi arkadaşlar tabii ki yatay atışla alakalı bu kadar soru çeşidimiz yok. Çok çeşit çeşit sorular var. Bunlardan standart temel her yerde karşımıza çıkanlardan ben size göstermek istedim ilk etapta. Daha sonra bütün atışlar serisi bittikten sonra kalan vaktimiz doğrultusunda soru çözüm videoları zaten size hazırlayacağım. Oralarda da görebilirsiniz. Umarım işinize yarayacak bilgiler edinmişsinizdir.
Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.